Erkek kardeşlerim de eşinden beklediği kadar kendisinin temiz olması gerekir. Bizim toplumumuzda maalesef erkek adamdır yapar deyip erkeklere sonuna kadar günah kapısını aralayan, şeytanın dellallığını yapan sistem olmuş yıllarca. Hatta kılıf da uydurulmuş. Nikahlandığında tüm günahları temizlenir diye. Yok böyle bir şey. Ancak tevbe, pişmanlık ve istiğfar günahları temizler. Doğru olanı Rabbimizin bize gösterdiği, bir erkek ne kadar iffetli ve ahlaklı istiyorsa kendisi de o kadar öyle olmalı. Rabbimiz bize Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ı örnek veriyor. Hem de size kıssaların en güzelini anlatacağım diye. Orada da Hazreti Yusuf'un bütün güzelliğine, karşı tarafın bütün cazibe ve kışkırtmalarına rağmen ben Allah'tan korkarım deyip sırtını dönüşünü met ederek gözümüzün önüne serlevha olarak koyuyor. Müslümana yakışan budur. Tavsiye ederim. Erkek kardeşlerim de eşinden beklediği kadar kendisinin temiz olması gerekir. Bizim toplumumuzda maalesef erkek adamdır yapar deyip erkeklere sonuna kadar günah kapısını aralayan, şeytanın dellallığını yapan sistem olmuş yıllarca. Hatta kılıf da uydurulmuş. Nikahlandığında tüm günahları temizlenir diye. Yok böyle bir şey. Ancak tevbe, pişmanlık ve istiğfar günahları temizler. Doğru olanı Rabbimizin bize gösterdiği, bir erkek ne kadar iffetli ve